Evet arkadaşlar, şu an yeni yıla Almanya'da giriyoruz.
Son 3 dakika.
Son 3 dakika. İlk defa ben Almanya'da yeni yıla giriyorum. Hatta yurt dışında ilk defa yeni yıla giriyorum. O yüzden dışarıda olmak istedik. Bakalım. Bakalım neler oluyor.
Ama bu da delilik ya.
Burada bir kültür var ve herkes deli gibi havai fişek atıyor. Sanki bir savaş varcasına herkes sürekli havai fişek fırlatıyor. Sokaklar tabii hınca hınç dolu değil. Bizim mahallemizde belki merkezde falan daha çok insan vardır ama Oo, dibimizde direkt pat.
Polis geliyor. Wow!
Oo. <laughs> Aa, bu ne? Bir yandan da ay çok güzel gözüküyor. Bir yandan da polisleri görüyorsunuz. Oo, wow.
Çok az kaldı, girmek üzereyiz. 59 geçiyor.
Evet. Yani bakın polis burada ve arkadaşlar şurada şey yapıyor. Oo hayatım gel gel. İleriyi görmen lazım. Bir yandan korkuyorum kafamıza gözümüze gelecek diye. Herkesin elinde havai fişek var. Da
Abartı onlar normal.
Happy New Year!
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar! Herkese çok mutlu yıllar. Abi çok fena bir ortam. Şuraya bakın her tarafta. Oo! <laughs> Aynen bu şekilde gördüğünüz üzere yeni yıla Almanlar böyle giriyor. Şu an insanlar burada.
Ay çok güzel görünüyor.
Meydanda 1000 tane tutulmuş havai fişek görüyoruz.
Çok fena ya. Buraya ne kadar bir para harcadınız? Ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz abi? Her yer barut, her yer duman. Şurada insanlar şey yapıyor. Yılbaşlarını kutluyor. Birbirlerini tebrik ediyor falan. İnsanlar ellerinde içkiler. Bagajdan çıkarıp çıkarıp getiriyorlar herhalde. Yani şu bir arka tarafta, yani şurada ayrı atılıyor. Arka sokaklarda ayrı atılıyor. Meydan zaten burası, meydanda zaten zibil gibi atılıyor.
Ay teyzeme teyzeme bak elini şeyi ağzına böyle.
Ya biraz geri çıkalım ya. Hayır, kafama bir şey parçacıklar geliyor. Cheers. Oh. Başım ağrıdı, yemin ediyorum başım ağrıdı sesten. Yani çok merak ediyorum videodaki sesleri. Oo, yandan. Abi az önce bir tanesi direktman işaret fişeği attı. Direkt. <laughs> Kırmızı şeyi. Aşkım her yerden bir şey atıyorlar. Baksana daha oo, o ne? Yanlamasına gitti.
İnanılmaz. Şeyden yapıyor, Harry Potter editlerinde olan var ya, sadece önüne doğru düz gidenlerden.
Bak ablanın elinde var onlar.
Aynen. Şu an tam arkanda bir yandan havai fişekler patlıyor ve aynen ikiniz de çekiyorum o yüzden.
Gerçekten mi? Evet arkadaşlar, Almanya'da yılbaşı böyle. Böyle geçiyor. Saatler öncesinden başlıyorlar ve gece yarısından sonra da saatlerce devam ediyorlar. Bu çok güzel.
Şuraya bakın abi. Şuradaki şeye bakın. Mühimmata bakın. Tam anlamıyla mühimmat abi. Herkese mutlu yıllar. Mutlu yıllar. Hep benim. Woo! Başım ağrıdı barut kokusundan, kafam döndü. Burada da garibanlar küçücük küçücük saçma sapan bir şey atıyorlar, yerde boş boş dönüyor. Siz büyüyünce havai fişek mi olacaksınız?
Temu'dan 1 euroya aldığım havai fişek. <laughs>
Saat ilerledi, nispeten azaldı. Milletin mühimmatlar bitmeye başladı şu an. Etrafta acayip bir barut kokusu var şu an. Çok fena.
Koktuk koktuk bak, ikimiz de koktuk yani.
Üstümüz başımız büyük ihtimal barut kokuyor yani gerçekten.
Evet.
Bak şurada da bir tane abi var. Tabanca var herhalde, ses yapan bir silah. Tak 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 kim var?
Boş bir iş ya.
Vallahi garip. Aa, yine bir şeyler geliyor. Hadi kanka yapabilirsin. Yapabilirsin. Patladı artık. Aha geliyor.
Oh. Fiu, fiu. Herkese sağlıklı, mutlu, güzel kazançlı, her şeyin çok güzel olduğu, huzurlu bir yıl diliyoruz arkadaşlar.
Huzurlu. Dilediğimiz her şey hemen gerçek olsun.
İnşallah, inşallah diyoruz.
Almanya'da birlikte ilk yılbaşımız.
Evet. Ben düşünüyorum 27 yıl boyunca hep Türkiye'de girdim. Bak bu sene Allah.
Ay. <laughs> Ödüm patladı.
Şu an gerçekten şeyi merak ediyorum. Acaba sesler falan nasıl oldu? Çünkü acayip bir kargaşa.
Evet.
Acayip bir şey. Bunların da böyle bir eğlencesi var abi. Biz de şahit olalım dedik. Şahit olduk ha. Bundan sonraki seneye falan mesela çıkar dolaşır mıyım? Sanmıyorum.
Ay yok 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 yok.
Direkt bana füze atarım mesela ben.
<laughs> Seneye Almanya'da olmayalım bence.
<laughs> Nerede olalım ha? Ha, başka bir şey.
Başka bir şey, başka bir ülkede.
Başka bir ülkede. İyi bakalım, göreceğiz. Her şey olacağına varır deriz. Öyle. Değişikti.
Sana yeni yılda bunu yapmayı yasaklamıştım.
Neyi?
Yeni yılda gideriz İbrahim demeyeceksin.
Aman İbrahim. <laughs> Gideriz İbrahim demedim sonuç olarak.
Ya. <laughs>
<laughs> Öyle, bu da bizim marketimiz.
Yarın kapalı.
Market videosu gelsin diyenler.
<laughs>
Oo.
Oha.
Gel.
Hadi oraya gidelim. <laughs> Bize bak ama.
Şu an kendimi şey gibi hissediyorum. Savaş Ay. Savaş Ay. Havai fişek peşinde. Bir yandan şimdi bağırma. Uyanın ulan. <laughs> Şey videosu yapayım mı Almanya'da? Girdik. Girdik, yeni yıla girdik.
Ay o adam çıktı mı acaba yine?
Aa, girdik. Kesin çıkmıştır ya.
Çıkacak de.
Kesin çıkmıştır. Girdik ulan girdik. Aa.
Plakan olsaydı ne yapardın?
<laughs> Oç 2000. Hayır, Oç 2000 bir de yani. Kardeşim maytap yakmış. <laughs> Millet uzaya roket atıyor.
Az önce.
<laughs> Adam elinde maytap var. Bildiğin pastanın üstüne koyduğum maytap yani, elinde yanıyor sadece.
Abi hiç yoktan o var. Bak ben onu yakabilirim.
<laughs> Aynen.
Bir tek onu valla.
Evet. Aa, bizim silahçı dayılar yine çıktı.
Ay.
Ha bak bu da senin yapabileceğin. Haklı.
Benim Max Işık şovu.
Bak aynen. M kalp, Merve kalp.
Ben de A yazıyorum.
Solda House Teknik. Ya aa, çok tatlısın.
Meyan
Milletin cephane bitmiyor, ben oradayım.
Polizei, Polizei.
Şey çok güzel, polis geliyor geçiyor yani, yapabilirsin. Arınma gecesi. Gerçekten de arınma gecesi.
Burada da
Saman alevi.
<laughs> şurada çocuklar bir şeyler yapıyor. Bu da böyle bir video olsun. Yalandan bize anı, bize hatıra. Fiu, fiu.